Selamlar, esenlikler. Evet, mana talebesinin temel esasları üzerinde dururken, ilerlemeden bahsederken bakış açısının değişmesi üzerine durduk. Onu e, özellikle bakış açısını maddeden manaya çevirmek e, ve bakış açısını e, kaygıdan güvene çevirebilmek üzerinde de durduk ama girmedik konulara. Sadece bakış açısını maddeden manaya çevirebilmek konusunda özle bağ kurmanın öneminden, dua oluşturmak, arzu oluşturmak, evreni çağırmak, daha doğrusu yaratanı çağırıyoruz tabii de, yani bütünle çalışmak anlamında söyledim bunu. Maddeyi mana ile buluşturmak üzerinde durduk. O da bir şeylerden oruç, yani biraz e, alanlarımızı, bizi e, kendi rahat alanımızda kaybolmamıza vesile olan alanlarımızı daraltmaktan bahsettik. Dua ve oruçla bakış açısı bu anlamda, yani dini terminolojinin üzerinde bir dua ve e, mana ile buluşturarak, yani oruçla e, ilerlemenin çok daha etkin olacağından bahsettik ve orucu cep telefonuna kadar e, aslında yaşamın içinde olduğunu anlatmaya çalıştık. Bir önceki konuyu dinlersek bunu anlayacağız zaten. Şimdi bu iki temel maddeye bakmaya devam edelim. Bakış açısını maddeden manaya çevirebilmek ve bakış açısını kaygıdan güvene çevirebilmek. Şimdi birinci maddede belki sadece çalışacağız bu çalışmamızda. Bakış açısını maddeden manaya çevirebilmek için dört tane bana göre başlık koydum. Siz isterseniz on beş tane yapın. Dediğim gibi her zaman söylüyorum, benim söylediklerimi tuzla, kendinizle, kutsal ruhla, kelamla terbiye edin. An, yani kendiniz aslında derinleştirin, yorumlayın. Ben de bir insanım, beşerim, beşer şaşabilir, yanlış söyleyebilirim, yanlış ifade edebilirim. Onun için öyle her duyduğunuz doğru anlamına gelmiyor. Ama kutsal ruhla içinizde oturttuğunuz zaman, kelamla bütünlediğiniz zaman dengeliyorsunuz. Şimdi bakın, madde sürekli olarak bir kere kalıcı değil. Demek ki bakış açımızı maddeye yapıştırdığımız zaman burada bir problem var. Örneğin bu benim kütüphanem, bu kitaplar benim kitaplarım, E, kimseye vermem, kimseyle paylaşmam. E, kelam da çok güzel söylüyor. Adam işte samanlarını koymuş, yani evrensel bir şey söylüyor orada. E, işte bunlar benim samanlarım, kimseye vermem e, veya benim depom, benim evim, benim hangarım, neyse her neyse. Fakat bir bakıyorsunuz ertesi günü adam yok, bitti. Ne oldu? Yani maddeye bağlılık bir e, burada e, sürekli bir hüsran getiriyor. Aslında sadece burada maddeyi edinmemek, madde sahibi olmamak, bilgisayar almamak, telefon almamak e, veyahut da araba almamak, ev almamak, e, yemek almamak, herkes kendi ekonomik seviyesine göre bir şeylere sahip olmamak anlamına gelmiyor.
Ama kelam burada çok güzel bir şey söylüyor. Yani Efendimizin örneklerinden aldığımıza göre kahyalık bir sanattır. Yani bize verilen şu elimdeki bilgisayar aslında benim kahyalık etmem gereken bir şey. Yani bir yolla bana gelmiş, benim olmuş, ya ben almışım ya bana verilmiş. E ben buna iyi, a, verildi nasıl olsa ya işte tamam bir zaman aldım eskidi boş ver kır gitsin. Bakın sahip bir taraftan maddeyi daha iyisine doğru çıkartmak için uğraşırken öbür tarafta da e, çok fazla sahiplenme, kimseye vermem veyahut da benim diye bir e, kişisel alma arzusu tatmini üzerinde duruyor. Ama dostlar dikkat edelim, bakın işte madde sürekli olarak e, kalıcı değildir. E, o zaman bizim e, çünkü madde, madde ile olan bağımızda dar alan bağımız var. Çünkü ben bu kitap kadar, yani şunun boyutları kadar görebilirim. Ama bu kitabın içinde anlatılan yüzlerce farklı şey var. Eğer ha kitabım orada, kitabımı taşırsam kutsal olurum, kitabımı elimde tutarsam beni dindar sayarlar falan. Bakın bu görsel, dışsal bir şey. Ee, ve bunu elimden aldıkları zaman bir başka maddeye sarılmaya başlarım. Yani onun için e, maddenin bir kişiyi sonsuzdan ayırıcı bir özelliği var. O zaman madde sürekli olarak kalıcı değildir. Benim ne yapmam lazım? Tamam, bu benim kalemim. Bu benim kalemim. Böyle tutarım, şöyle tutarım. Ama bakın bunu şu şekilde tutarsam kimse alamaz dersem alırken acıtırlar, canımı yakarlar. İşte maddenin zaten sonunda gidiciliği var, kalıcı değil. O zaman benim maddeyle bağımın kullanana kadar, yani kahyalık etmek konusunda bir bağım olmalı. E ne dedik? Madde kişiyi dünya ile kısıtlar. İkinci maddemiz. Evet, çünkü dünya görünmeyen de, bakın evrenin milyonlarca şeyini görmüyoruz. Görünmeyen de görünen parçaya dünya diyoruz aslında. Biz görünen, yani dünyamız. Dünya iki, iki türlü. Bir bildiğimiz yuvarlak dünya. Efendim bir de kendi dünyalarımız. Yani dünyaya aldanmamak diyoruz. Dünyada yaşamamak demek değil bu. Tarlanız, bağınız, dağınız, ne kadar güzel şeyler var. Dünyada yaşayacaksınız, bol yaşamı yaşayacaksınız. Diri su ırmaklar kenarında Rab bizi yaşatacak. Ama öbür tarafta dikkat edin, ne var? Bir dünya var ki o dünya işte aslında kızdığımız, hani dünyaya bakmayın, dünyadan olmayın dediğimiz şey maddenin dar alanı. Yani bu dünya tutkular demek aslında. Tutkular, para, mal, mülk, E, cinsellik, e, dinsellik hatta. Çünkü makamlar, işte ben kutsalım, ben bilmem neyim. Anlatabildim mi? Ben e, işte cennete gidiyorum, sonsuz hayat aldım, onlar almadı, onlar bir... Bakın bunları söylerken neyi söylediğinize, kime söylediğinize, niçin söylediğinize aslında dikkat etmemiz lazım. Madde kişiyi dünya ile kısıtlar. İşte ben iman hizmeti yapacağım, işte ah bir binam olsa, ah bir kilisem olsa, ah bir param olsa, ah bir bilmem nem olsa, onun milyonları var, onun bilmem nesi var, o kilisenin şusu var. <laughs> Kardeşim bırakın bunu. Allah aşkına, Allah aşkına. Yani gerçekten burada söylediğiniz her şey sizin hizmet mi? Bakın hizmet, kimsenin görmediği bir hizmet yapmak istiyor musunuz? Kendi kazançlarınızla bir hizmet yapmak istiyor musunuz? Niye onu pek tutmuyorsunuz? Kendi evinizde üç beş kişiyle oturduğunuzda, dua ettiğinizde orası kilise olmuyor mu? Bakın görüyor musunuz bizim kafamızda neler var? Madde tatminsizliği tatmindir. Üçüncü maddemiz de bu. Tatminsizliği, yani kalıcı olmayana tutku, görünene endeksli bakış açısı esas yaratılıştaki arka planı hep görmezden getirdiği için tatminde doğal olarak hep o kabuk seviyesinde kalır. Yani nedir? Ah bir evim olsa. Zaten e, e, bir yerde yaşıyorsun, bugüne kadar yaşamışsın falan. Tabii ki bir ev almaktan falan bahsetmiyorum ben ama yani daha iyisi. Ah bir bahçem, evi var. Ah bir bahçem olsa, bahçesi var. Ah bir havuzum olsa, havuzu var. Ah bir denizim olsa, denizi var. Yani bunun sonu var mı? Sonu yok dostlar. Madde tatminsizliğe tatmindir. Son olarak hepimizin bildiği gibi madde köleleştirir. Yani bizler farkında olmadan, örneğin bugün hep yaptığımız gibi, efendim falanca acil durumda seni istiyor. E benim hizmetim var, bilmem ne hizmetim. Bakın insan ortadan kalkıyor. Programım var, planım var, konferansım var. Herkes bana göre konuşsun. Herkes benim yerime. Bakın madde köleleştirir. Peki sen neyin kölesisin? Bulunduğun belki de öğretinin kölesisin. İçinde bulunduğun belki dogmanın kölesisin. Belki özgür kutsal ruhun Mesih İsa'da sana sağladığı kurtuluşun, kendinden çıkmanın, alma arzusunun dışında değiliz aslında çoğumuz. Daha çok köleyiz. Daha çok din sınırları içerisine sıkışmış vaziyetteyiz. Oysa Mesih İsa bütün insanlığı yaratanla buluşturma derdinde. Ve bunu bir dogma ve din kalıbında yapsaydı bugün hepimiz Yahudi dininin kurallarını yerine getirmek zorunda olurduk. Esen kalın.